Herkese günaydın. Ee, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ee, bugün size yine üçüncü kitabım Kadın Yüzlerinden bir bölüm okuyacağım. Çok beğenildi. Ee, sizden ricam kanalımı takip etmeyi ve e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Pazarın bu, pazartesinin bu ilk saatlerinde biraz böyle uykuluyum. Saat dokuz. Şimdi ilk bölümü bitirmiştik. Ayrıca kitaplarımı çeşitli B K M Kitap, Amazon nokta com nokta t r, D N R gibi yerlerde Ozan Kemal Çullu diye aratıp bulabilirsiniz. Kitaplarımı Türkiye'den bu şekilde alabilirsiniz. Yurt dışından da isterseniz o bölgedeki, o ülkedeki Amazon'dan alabilirsiniz. Amazon nokta com veya Amazon nokta co nokta U K çeşitli çeşitli. Her ülkede farklı fiyatla satılıyor yalnız. Onu söyleyeyim. Ee, bir de Google Play'de kitaplarımı dijital olarak sundum. Orada başka kitaplar da var, basılmamış. Sadece dijital yayınlanmış. Onları da alabilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme yirmi pardon on üçüncü sayfaya devam ediyoruz. Ee, Dimitri Paramitis yarı Rum yarı Türk, e, bir Türkiye'li. İlk bölümde bahsettiği kendisi nasıl e, bir hayat olduğunu, annesinin ve babasının e, durumunu, babasının doğduğu gün kaybettiğini ve bununla ilgili yaşadıklarını e, ve duygularını anlatıyor. Kendisini tanıtıyor ve ikinci bölümde de devam ediyoruz. Kaderin ettiğine bak sen. Ruhumun çiçeği Lidya. Aslında iki bin on yedi yılında annemi kaybettikten sonra ani bir şekilde Atina'ya yerleşmeye karar verdim. Yunan, yani Elen kökenli olduğumu belirten bir belge ile Yunan devletine başvurup hemen bir oturma izni çıkarttım. Atina'ya gitmeden çocukluk, çocukluk arkadaşım Makis'le son bir kez kahve içtik. Son bir kez diyorum çünkü iki bin yirmi Covid salgınında Makis hastalandı ve bu dünyadan göçtü gitti. iki bin on yılında yaptığım son görüşmede hava çok güzel bir, bana çok güzel bir farkındalık yaşattı. Nur içinde yatsın.
Bazı zamanlar kader beni Atina'ya neden attı diye düşünürken çocukluk arkadaşım Makis son görüşmemizde yüzüme tokat gibi çarpan o sözleri aklıma geldi. Minik, anlamlı gözleriyle yüzüme bakıp "Sen hayalin olan Yunanistan'a yerleşiyorsun Dimitris" demişti. Aslında doğru diyordu. Çünkü çocukluğumdan beri hep Yunanca kaset dinler, Yunan tarihini sular seller gibi okurdum. O zamana kadar hiç Yunanistan'a gitmemiştim. Bir kez bile. Hatta gideceğime bile inancım yoktu. Vize alamam diyordum. Yani hiçbir şey bilmiyordum. Ee, blogger olarak yazı yazarken bir firmanın sosyal medya hesabını da yönetiyordum. Kaderin bizim elimizde olduğunu düşünüyordum. Hala da düşünüyorum. Bu kararları alırken bizi yaratan yüce sevginin de buna etki ettiğine inanıyorum. Doğduğumuz aile, çevre ve coğrafya gibi çeşitli etkilerle bu güç bize küçük dokunuşlar yapıyor. Bazılarımızın Tanrı dediği bu sevgi dolu güç çeşitli anlarda bize kaderimizi çizmek için dönüm noktaları sunuyor. Biraz sonra okuyacağınız cümleler de işte bu anlardan birisi. Atina'ya yerleşirken gidip kiracımla görüştüm. seksen üç yaşında yaşlı bir teyzeydi kiracım. Akademiye Platon semtinde tek katlı, bahçeli, bin dokuz yüzlerden kalma eski bir evde oturuyordu. Yani bizim ev. Yaşlı teyzenin ismi Dimitra'ydı. Bana çok sıcak davrandı. Kimsesi kalmamıştı. Başlarda otelde kalıyordum. Ara sıra gidip Dimitra teyzeyi de ziyaret ediyordum. Otelde daha fazla kalmamak için şehir merkezinde dört kişinin yaşadığı bir evde paylaşımlı bir oda tuttum. Ev işime yakındı. Atina Merkez Tren, Tren İstasyonu'nda bir apartmanın birinci katında metro istasyonuna üç dakika yürüme mesafin, mesafesindeydi. Taşındıktan bir hafta sonra Çağrı isimli bir arkadaşım beni evine davet etti. Atina Merkez Tren İstasyonu'nun çevresinde bir adres. Evinde, evinden onu alıp akşam bir yere bilardo oynayıp bir yerde bilardo oynayıp bir şeyler içmeye gidecektik. Harita uygulamasına gitmek istediğim adresi yazdım ve adrese yürüyerek gittim. Yazdığım adres tek katlı bir binaydı ve dışında gündüz vakti lambalar yanıyordu. Arkadaşımı telefonla aramak yerine kapısı açık olan yerden içeri girdim. Aslında arkadaşımın bir ev değil bir apartmanda oturduğunu biliyordum. Bu geldiğim evin ise devlet dairesi gibi bir demir kapısı vardı. Fuayeden geçip başka bir kapıyı açtığımda loş, aydınlatmalı, İçinde çiçekli perdeler ile yanar döner ışıkların olduğu bir bekleme odasına geldim. Koltuklar vardı. Benim girdiğimi haber veren bir müzik çaldı. Yunanca geliyorum diyen bir kadın sesi duydum. Rus aksanı ile konuşuyordu. Perdenin arkasından kırk beş yaşlarında sarışın, güzel elbisesi içinde bir kadın belirtti. Belirdi. Birden gözlerimi alamadım. O kadar güzeldi ki, fakat içeriden birisi Lidya diye bağırınca içeri gitti. İçeri geri gitti. Hevesim kursağımda kalmıştı. Hokka gibi burnu, çok güzel, ışıl ışıl gözleri vardı. Ardından gecelik giymiş, sarışın, kısacık saçlı otuz beş yaşlarında başka bir kadın daha belirdi. Burada antiparantez yapayım. Bu kitap daha önce okuduğum Charles Bukowski'nin Kadınlar, bir kitap daha vardı. Aklıma gelmiyor. O kitapların benzeri e, Türk yazar. Şu an aklıma gelmiyor. E, Yeraltı Edebiyatı. Yeraltı Edebiyatı denemesi bu kitapta. Bu yeraltı edebiyatında daha çok böyle ağır, sert gerçekçilik kullanılır. Ee, varoluşçu gerçekçilik, yabancıdaki gibi, yani Albert Camus gibi. Ben de öyle bir deneme yaptım. Ee, nerede kalmıştık? Ardından gecelik giymiş, sarışın, kısacık saçlı, otuz beş yaşlarında başka bir kadın daha belirdi. İkisi de bana bakıp baştan aşağı süzdüler. Ben şaşkın bir biçimde onlara bakarken arkadaşımın ismini ve bina kapı numarasını söyledim. Kıkırdayıp yanlış geldiğimi, iki bina aşağıda, bu adresin iki bina aşağıda olduğunu söylediler. Kadınlardan şeffaf gecelik giymiş olanı kısacık platin sarısı saçlıydı. Açık yeşil gözleri, kalkık burnu ile tam bir Rus kadınını andırıyordu. Ben tam teşekkür edip çıkarken, yakışıklı, güzel vakit geçirmek istersen tam adresine geldin, dedi. Ve sonra devam etti. Cebinde yirmi avro varsa hemen ifadeni alayım. Derdini, tasanı on dakikalığına unutmaya ne dersin? Şuh ve istekli bir tonla konuşup bana baktı. Sarışın, kısa saçlı kadın, burası nedir ki?
Dediğimi anlamamış bir tonla bana bakıp gülümseyerek "Burası genel ev canım. Hadi fazla nazlanma da içeri geç" dedi. Tereddütlü bir şekilde tamam deyince hemen makinalı tüfek gibi Rus, Rus aksanıyla bilgileri sıraladı. on dakikası yirmi avro. Anal yok, öpüşme yok, para peşin. Kapşonsuz saksafon olmaz. Kapşon demek meğer prezervatif demekmiş buradaki genel ev jargonunda. Ayrıca hiç İngilizce bilmediğini, sadece Yunanca ve Rusça bildiğini de söyledi. Bana bir oda gösterdiler. İçeriye geçip soyundum. Hem tedirgindim hem de içim kıpır kıpırdı. Çocukluğumdan beri seks işçileri demek benim için kötü, aşağılık bir şey hiçbir zaman değildi. Sokak kızı Irma gibi, Pretty Woman gibi sanki onlar yaşayan kül kedileriydi. Cinderella'ydı benim için. Onlar Tanrı'nın gönderdiği meleklerdi. on dakika bile olsa bize sevgi veren varlıklardı. Hem şaşırmış hem de birden bu oldu bittiye neden bu kadar istekli olduğumu düşünmeye başlamıştım. Bunları yaparken de soyunuyordum. Hava soğuktu ama içeride klima sıcak hava üfleyerek odayı ısıtmıştı. Oda çok loştu. Kırmızı lamba ile aydınlan, aydınlanıyor. Ayrıca fotoselli mor bir lamba da yanıyordu. Duvarda küçük bir televizyonda porno film oynuyordu. Kapı açıldı. İçeriye dantelli, siyah çorapları hariç çırılçıplak bir şekilde gelen kadın kısacık sarı saçlı olandı. Elinde kağıt havla, havlu rulosu ve bir büyük plastik şişe alkol ile. Alkol, alkol şişesini açıp ellerine döktü. Sonra benim elimi uzatmamı istedi ve benim ellerime alkolü döküp kurulamam için kağıt havlu verdi. Hastalık kapmaktan korkuyordu sanırım. Canım benim. Elimde de bir prezervatif vardı. Gençlik yıllarında İstanbul'da gittiğim ve bıraktığım anlık seks satılan dükkanlarla, dükkanlara tekrar geri dönmüştüm. Yanıma geldiğinde ona sarıldım. O da bana sarıldı. Çıplak bedenlerimizden birbirimize enerji yayıldı. Hemen ayrılamadık. O bende kaldı, ben de onda.
İkimizin de çok hoşuna gitti. Saçlarını ve yüzünü öptüm. İsmini sordum. Alina olduğunu söyledi. Ona dokundum. Rusya'nın neresinden olduğumu, olduğunu Rusça sordum. Şaşırdı. Kazan şehrinden olduğunu söyledi. İstanbullu olduğumu söyleyince de söyleyince o da Tatarca konuşmaya başladı. Gülümsedi. Çok güzel bir, çok güzel büyük göğüsleri vardı. Pürüzsüz teni karanlıkta tam seçilmese de beyazdı. Boynumu ve göğsümü öperek aşağılara indi ve haz denizine doğru beni çırılçıplak itti Alina. Arkadaşıma ce- geç kalıyordum. Cep telefonunun sesi kısıktı ama ışığının yanıp söndüğünü görüyordum. Alina işini iyi yapıyordu. on dakika içinde beni mutlulukların doruğuna çıkardı. Sarıldım, teşekkür ettim. O da bana teşekkür etti ve yeniden gelmemi istedi. Rahatlamış bir şekilde evden çıktım. Fakat aklım Lidya isimli kadında kalmıştı. Aynı yere tekrar gittiğimde Lidya'nın artık orada çalışmadığını ve nereye gittiğini bilmediklerini söylediler. Arkadaşımı aradım ve buluşup bilardo salonuna gittik. Arkadaşım, arkadaşımı aradım ve buluşup aa, bilardo salonuna gittik. Arkadaşımın diğer ismi Gazi'ydi. Aynı firmada çalıştığım birisiydi. Uzun boylu, beyaz tenli, kumral, uzun saçlıydı. Simsiyah kaşları, kemerli bir burnu ve hafif çekik gözleri vardı. Biraz kamburca yürüyordu. Soyadı Ayıntap'tı. Sürekli şikayet eden, kolay ve kolay mutlu olmayan birisiydi. En sevdiği şey eski Kemal Sunal filmleriydi. Bilardo oynarken hem konuşuyor hem de ıstaka ile topu sürdürtüyordu. Abi ben beş senemi tamamlayayım burada. Daha fazla durmayacağım. Burası beni boğuyor. Hiçbir bok olamayız burada. Hiç ilerlemiyor burası. Yerinde sayıyor. Emekli olunca geri gelirim. Eve al, evet alıştım buraya. Hayat güzel. Evden çalışıyorum. Ama yine de değiştirmek lazım. Almanya veya Hollanda'ya gitmeyi düşünüyorum. Biraz sohbet, biraz bilardo derken saat geç oldu. Birlikte metroya binip yolda ayrıldık. Herkes kendi yalnızlığını yaşayacağı evlerine gitti. Ben de yalnızdım. Yalnızlığımı tesadüf eseri olsa da paylaşan Alina'ya içimden tekrar teşekkür ettim. Gençliğimde yaşadığım günler ve kadınlar aklıma tekrar geri geldi. Evime girip soyunup bir duş aldıktan sonra bilgisayar açıp yanlışlıkla gittiğim adresi arama motoruna yazdım. Adresi haritadan, haritadan incelemek istedim.
Ve sonunda bilgilere ulaştım. Coğrafya ve harita çocukluğumdan beri en sevdiğim şeydi ve hem arkadaşımın adresini hem de gittiğim yerin adresini haritada gördüm. Amacım Lidya'yı bulmaktı. Arama motoru o gittiğim sokak ismi yazınca bana bir sürü sonuç ve link verdi. İlk linke bastığımda karşıma inanılmaz bilgilerin olduğu yaklaşık yirmi yıl önce oluşturulmuş ve hala güncel bilgi girilen Yunanca bir forum çıktı. Forum sayfası. Randevu, rando, randevu evi nokta org adlı bu sitede erkekler Yunanistan'da bulunan tüm genel ev, stüdyo denilen randevu evi, masaj salonu ve eskort servisleri hakkında bilgiler veriyorlar ve alıyorlardı. Site forum tarzı H T M L olarak çok eski bir şekilde dizayn edilmişti. Biraz geri kalmış bir siteydi. Harita üstünde hangi bölgede hangi tip aşk yuvası olduğunu görüp tıklayınca içinde çalışan veya çalışmış, e, tüm aşk emekçisi kadınlar bu forumda, e, bulunuyordu. Haritaya göre Atina'nın merkezi bu evlerle doluydu. Normal bir şekilde uzun süreli bir ilişki peşinde olan ben bile o an yalnızlığımın acısıyla bu macera dolu dünyaya kendimi atmıştım. Yana yakıla Lidya'yı arıyordum. Arkadaşımın evinin sokağı çevresi bu tür evlerle doluydu. İçimdeki yalnız adam Lidya'yı bulmak, içinde bulmak için beni sürekli sokağa itiyordu. Hem de eski günleri hatırlıyordum. Bir tarafım bu şefkat duraklarının da o yaşanan anların da çok değerli olduğunu söylüyordu bana. Alina ne zaman onu ziyaret etsem bana en çok sarılan meleklerden biri olmuştu. Zaman zaman Tatarca konuşarak benimle iletişim kuruyordu. Her zaman esprili ve güler yüzlüydü. Tanıdığım en kibar melekti diyebilirim. Fakat içinde bir ürkeklik vardı. Erojen bölgelerine dokunduğumda onun vücudunda bir tedirginlik hissediyordum. Sanki daha önce şiddet görmüş gibiydi. Fakat yanına gel, yanıma geldiğinde hep çok ıslak ve hazırdı. Beşli ne? Beşli beğeniyordu beni. Belli ki beğeniyordu beni. Ne zaman beni görse e, Mama'ya Rusça benden bahsediyordu. Atina'da bulunduğumda en yalnız ve etrafımı duvar ördüğüm zamanlar sarı saçlarını uzatıp beni duvarların arkasından kale içine alan Rapunzel'im hep Alina olmuştu. Lidya ise mistik bir takıntıydı artık. Ee, on sekiz dakika oldu. En uzun videolardan birisi. Lütfen videomu beğenip kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, yarın bir sonraki, sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.